Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden F1 25 moduyla birlikte Last to First challenge'larımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım. Elimden geldiğince her hafta sonu yarış hafta sonlarında bu videoları sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Tabii ki de farklı içeriğimizde gelmeye devam ediyor. Özellikle lig yarışlarımız da F1 25 oyun çıkana kadar devam edeceğiz. Elimizden gelince katılmaya çalışacağız. Onların videolarını da yine aynı şekilde kanalımdan bulabilirsiniz. Yine aynı şekilde Last to First denemesi yapıyoruz. Bir istek vardı. Alpine'le yapmam istenmişti. Alpine'i aldım bu sefer. Ve aynı şekilde birkaç ayar göstermem, kamera ayarlarımı, kalibrasyon ayarlarımı göstermemi isteyen arkadaşımız vardı. Onu da biraz sonra videoda göstereceğim. Evet, yine aynı şekilde geçenlerde yaptığımız gibi önce geçen haftaki yarışı konuşup oradan da ana yarışa geçiş yapacağız. Sizlerle birlikte yani Suudi Arabistan Grand Prix'sini konuşacağız. Ben bu videoyu ikinci antrenman seanslarından sonra çekiyorum. O yüzden bilginiz olsun arkadaşlar. Aynı şekilde yine Cidde ile alakalı da bazı bilgileri sizlere vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Evet. Artık yavaş yavaş ayarlarımızı şu an görüyorsunuz zaten. Ben de bir yandan geçen haftanın sonuçlarını açmaya çalışıyorum ki onlardan bahsederken elimizde veriler olsun. Evet, ayarlarım bu şekilde. Ekstra bilgi almak isteyenler varsa ben de Instagram'dan da iletişime geçebilir. Ben şimdi yine videoda gösterdim ya, bu ayarlar değişiyor. Benim kullandığım monitöre göre, kullandığım direksiyona göre, direksiyon hassasiyetime göre gösterdiğim az önce şeyler tamamen keyfi biraz. Tamamen sizin kendi direksiyon oynuyorsanız kendinize has bir ayar almanızı öneriyorum. Aynı şekilde kamera ayarında da kullandığınız ekranın boyutuna göre değişebiliyor ayarlar. Bilginiz olsun, her araca göre de farklı POV var. Evet, Cidde'deyiz. Bakalım neler yapacağız.
Greetings and welcome from Jeddah for what promises to be a sensational slice of world-class motorsport.
Öncelikle isterseniz sizlere pisti tanıtayım. Ondan sonra da vermem gereken böyle küçük böyle notlar hazırladım.
We're off to the Saudi Arabian Grand Prix.
Onları da paylaşacağım Cidde ile alakalı. Ondan sonra da yarışın startını alıp geçen haftadan konuşmaya başlayacağız. Evet, Cidde gece yarışı, gece ışıkları altında bir cadde pisti diyebiliriz.
So let's take a look at the topographical map of the Jeddah Street Circuit.
Özellikle 6.1 km uzunluğunda takvimdeki en uzun 3.
As you can see, a number of challenging corners for the drivers to master here.
pist 27 virajdan oluşuyor ama çoğu kıvrım olduğunu biliyorsunuz ve takvimde en fazla viraj sayısına sahip olunan pist aynı şekilde.
We'll see just how much the teams have benefited from their time spent in practice this weekend. And like many street circuits, this track has the potential to punish drivers that get it wrong.
Cidde çok yüksek ortalama süratlere çıkılıyor burada, 250 km saatle birlikte. Monza'dan sonra ikinci burada ortalama sürat anlamında ve Formula 1'deki 75.
Let's hope we avoid any safety cars today. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
farklı pist yapılan 1950'den beri yapılan yarışlara baktığımız zaman
Oscar Piastri lines up on pole position, and Max Verstappen lines up alongside.
2021 yılında Lewis Hamilton yarışta atılmış en hızlı turu attı burada.
Moving on to the rest of the grid, we have Perez, Fernando Alonso, Leclerc, Tsunoda, Hulkenberg, Bottas, Albon, Norris, Russell,
1.30.734 ile beraber olaylı yarış, efsanevi yarış hatırlarsanız 2021'in artık sondan ikinci yarışıydı. 13. viraj 12 derece açıya sahip biliyorsunuz zaten Zandvoort'takinden 7 derece daha az sadece. Oliver Bearman geçen sene burada Carlos Sainz yerine start almıştı.
Ve Ferrari ilk defa tarihinde kendi yetiştirdiği iki pilotla beraber piste çıkmış oldu ve takımın yaş ortalaması da 23'tü.
Hamilton, Ocon, Zhou, Sainz, Magnussen, Ricciardo, Stroll, and Pierre Gasly picks up the final grid slot.
Bu da takımın en genç yaş ortalamasıydı. Onu da söyleyelim ve Cidde'de yine aynı şekilde takvimde bulunan 6 gece yarışından bir tanesi.
It's almost time for those 5 red lights to go out then.
Siz grid'i gördünüz, ben de aynı şekilde pistle alakalı bilgileri verdim.
Let's see who can prevail today.
Startı verdikten sonra hem geçen hafta sonunu konuşacağız hem de Cidde'den bahsedeceğiz.
And alongside me, a man, well, what more can I say?
Aynı şekilde yarışın önemli noktalara böyle gözümüz takılırsa ben de yorumlamaya çalışacağım efendim.
He's a legend. Anthony Davidson. Now, I'll be generous here. It's not that long ago you were racing and entertaining us on a Sunday.
Evet. <clears throat> Artık grid'e doğru ilerliyoruz.
But in the years since, <laughs>
Alpine'le beraber son sıradan Pierre Gasly'le beraber start alacağız.
Yeah, it really has, Goff. You know, the cars have...
Cidde'de bakalım. Biliyor, geçiş yapmak kolay. Rahat bir şekilde yükselebileceğimizi düşünüyorum.
Back at the grid, not great, I know, but let's just try and use the first lap to push your way up the order.
Bakalım nasıl bir yarış olacak. 135'lik bir yarışımız var. Yine 110 ayaya karşı oynuyoruz. Ortamlarla başlayıp yumuşak lastiklere geçiş yapacağız ve artık starta doğru ilerliyoruz. Ayarlarımızı ayarladık ve ortamlarla birlikte sezonun 4. yarışı için Cidde'deyiz ve 5 kırmızı ışık an itibariyle sönüyor ve yarışa başlıyoruz efendim. Gördüğünüz üzere şu anda Alpine'de start almayı başardık. Hemen yanımızdaki Stroll'ü geride bıraktık. Frenlemeye doğru gelinirken Haas'la Ferrari'lerin arasına girmeyi başardık. Şimdi Sainz'la yan yanayız. İkinci virajın çıkışına doğru gelinirken 17. sırayı korumaya çalışıyoruz Carlos Sainz'a karşı. Kendisi bir kez daha içeriden gösterdi ama şimdi S'lere doğru gelinirken önde kalmayı başardık ve startın ardından 4 sıra kazanmayı başardık. Evet. S'lerde ilerlerken biz de isterseniz yavaş yavaş geçen hafta sonunu konuşmaya başlayalım arkadaşlar. Bahreyn'de özellikle size tahminlerimden bahsetmiştik ki tahminlerimin çoğu da doğru çıktı. Onlardan bahsedeceğim biraz sonra. McLaren'in güçlü olmasını beklediğim bir pistti ve Mercedes'in onlara en yakın araç olmasını beklediğim bir pistti. Bahreyn ki testlerde de bunları görmüştük zaten. Ferrari'nin bir nebze daha iyi olacağını düşünmüştüm ki öyle de oldu. Ferrari hep beklediğimden daha iyiydi. Hafta sonu değerlendirerek özellikle sıralama seansından başlayalım. Pole alan Oscar Piastri harika bir tur attı. Bu arada şunu fark etmiş olabilirsiniz. Pist testlere göre, hatta geçen sene göre daha yavaştı. Çok yoğun bir rüzgar vardı Bahreyn'de o hafta sonu ve o yüzden çok fazla pistte toz taşınıyordu ve pistin çok kirlenmesine sebep açıyordu. O yüzden hem testlere göre hem de geçen seneye göre pole zamanı yaklaşık bir saniyeye yakın daha yavaştı, bilginiz olsun. Normalde araçlar çok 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 daha hızlı geçen seneye göre ama pist koşulları sebebiyle geçen sene daha hızlı bir tur atılamadı. Hatta yavaş kalındı. Testlere göre bile yavaş kalındı. Pole Oscar Piastri aldı. Güzel bir tur birleştirdi ve kendisini pole atmaya başardı. Aynı şekilde Norris'in hata yaptığını gördük. 6. sırada kaldı. Russell iyi bir tur attı. Leclerc iyi bir tur attı.
Okay, DRS is now.
Ferrari'de Lewis Hamilton umduğunu bulamadı tek turda. Hala yapması gereken işler var. Onun dışında gerçekten Tsunoda'nın Q3 yaptığını gördük. Özellikle Max Verstappen'in çok geride kaldığını gördük ve Red Bull'ların çok zorlandığını gördük arkadaşlar. Antonelli'nin çok iyi bir sıralama turu var. 4. oldu. Kariyerindeki en hızlı diyorum, en iyi sıralama sonucunu elde etti. Pierre Gasly Alpine'i 5. sıraya taşıdı. Kendisi Gasly iyi bir sonuç elde etti. Sıralama seansı adına baktığımız zaman Carlos Sainz de yine Williams'la 8. sıradaydı. İyi bir sıralama seansı diyebiliriz burada. Yarışa geçtiğimizde startın ardından Piastri zaten avantajı eline almıştı. Norris'in iyi bir tur birleştiremediğini görmüştük. Araçta rahat olmadığını gördük Norris'in hafta sonu boyunca. Piastri liderliği aldı ve bir de arkasına bakmadan Hemen hemen pitlere kadar farkı açtı. Zaten yarışta çoğu isim 2 pit stop'a gitti. Bir Antonelli'nin 3 pit yaptığını görmüştük güvenlik aracı sebebiyle. Çok fazla lastik seçeneği vardı. Özellikle ortamdan en iyi lastik olduğu görülebiliyordu. Sert lastiklerin çok iyi çalışmadığını görmüştük ama bazı pilotlar yine bunu kullandı ki Red Bull bunu deneyenler arasındaydı.
Okay, good work. Great pass.
Maalesef Verstappen bütün yarış boyunca araçtan şikayet etti. Hiçbir şekilde rahat değildi. Frenlerde problem vardı. Araç dönmek istemiyor diyordu Verstappen. Hatta sert lastiklerle beraber üst sıralar kaybettiğini de görmüştük ama hatta sert lastiklerle uzun bir sıracaktı aslında Red Bull. Baktı çok kötü gidiyor. Verstappen'i bir kez daha erkenden pite alıp Verstappen'in son sıraya düştüğünü gördük güvenlik aracından önce. Enteresan şeyler oldu. Yuki Tsunoda'ya baktığımız zaman Red Bull'da, özellikle Red Bull'la başladık, öyle devam edeyim. Kendisi Q3'e kalmayı başarmıştı. Yani Q3'e kalmak şu kendisi için yeterli. Yarışta da puan alacak yerlerde gezdi ve yarışı 10. sırada tamamladı. Kendisi için olaylı bir yarıştı aslında. Carlos Sainz'la çok fazla mücadele ettiler. Sainz'e hasar verdi ki güvenlik aracı da Sainz'dan çıkan parçalar yüzünden çıkmıştı ki bence çok gerek yoktu aslında. Ama biraz enteresan bir tercih oldu orada. Ve o da puan almayı başardı. Aynı şekilde ileriye doğru gidecek olursak yavaş yavaş Ferrari'lerin farklı lastiklerle başladı. Özellikle ön gruba göre orta hamurlarla başladıklarını görmüştük. Yarışın başında çok sıra kaybetti Leclerc ama yarışın orta kısmında özellikle ilk pitlerden sonra öne açılınca Ferrari'lerin iyi bir tempo tuttuklarını gördük ve farklı bir pist stratejisiyle geriden gelip Leclerc'in Norris'i geçtiğini görmüştük özellikle. Biraz sonra Norris'ten de bahsedeceğim zaten. Burada güvenlik aracı belki de Ferrari'nin stratejisini baltaladı. Hatta yani yarışın sonunda yumuşak lastiklere geçip hem Norris hem Russell'a karşı tehdit oluşturabilirdi Leclerc burada ama güvenlik aracıyla birlikte Ferrari'nin de bence yanlış lastik tercihi. Yani sert lastik bence doğru lastik değildi. Sert lastiklere geçtiğini görmüştük ki uzun da aslında bölüm ama belki Mercedes gibi orta hamurları diyorum, özür dilerim, yumuşak lastikleri kullanmayı deneselerdi daha iyi olurlardı bence en azından. Çünkü sert lastikler kötüydü yani performans çıkmıyordu onlardan ama Ferrari için umut bağlayıcı bir yarış.
The car behind has dropped back by about 3 tenths a lap. Well done.
Güven özellikle güncellemelerin de çalıştığını söyledi pilotlar ikisi de, hem Hamilton hem Leclerc, Hamilton'ın araçta daha rahat hissettiğini ve sınama seanslarında yapması gereken işler olduğunu söyledi. Grubun sürprizi özellikle burada Pierre Gasly testlerde çok iyi duruyordu Alpine burada. Kendisi çok iyi bir sınama seansı elde etti ve kendisini 7. sırada gördük yarışın sonunda. Verstappen'le çok mücadele ettiler. Yarışın hemen hemen büyük bir kısmı Verstappen'le, yani Verstappen onu geçmeye çalıştı, sonra o Verstappen'le takıştı pitlerden sonra. Verstappen aynı şekilde Haas'a da takılmıştı. Haas'tan da bahsedeceğim biraz sonra. Ön grubu bitirelim. Haas'ı sonra öveceğim. Özellikle Gasly'nin de çok iyi performans ortaya koyduğunu söyleyelim. Buradan ön tarafa artık liderlere doğru geçiyorum. Burada Mercedes'te Russell'dan bahsedelim ilk başta isterseniz. Bence aracın üzerine çıkmış bile olabilir Russell. Hatta yani Norris'in olması gereken yerde Russell vardı, onu söyleyeyim. Yani aracın üzerine geçmiş gibi derken ikinci sırayı elde etmişti ama Mercedes'in Q3'te erkenden pilotlarını yolladığı için aldıkları birer sıra grid cezası vardı. O yüzden 3. sıradan başlamıştı yarış ama yani Norris'e göre, yani Norris'in yapması gereken işi bütün yarış boyunca Russell yaptı ki bunu yaparken inanılmaz bir tempo tutturdu. Tempo tuttururken de yarışın yarısından itibaren kendisinin direksiyondaki elektronik sistemin kapandığını gördük. Yani direksiyonu kapanıyordu ki özellikle bazen fren sisteminin devre dışı kaldığını, yani pilotlara yardımcı olan hidrolik fren sisteminin arada sırada sıkıntı çıkarttığını ve kendi gücüyle hani frenlediğini görüyorduk ki arada sırada tur boyunca 2-3 defa da yanlış okumadıysam, yanlış görmediysem daha doğrusu Russell'ın fren ayarını sıfırladığını ve bazen viraja girerken frenin nasıl tepki vereceğini bilmeden frenlediğini gördük. Bu çok enteresandı. Kendisi de bir ara hatta sistem kapanınca komple yarış esnasında gözüken billboard'da kendisini göremedik. Kendisi bir ara hatta radyo butonuna bastığı zaman DRS açılmış. Aslında bu ceza gerektiren bir durum ama burada hemen ayağını gazdan çekmiş, 0.3-0.4 saniye zaman bıraktığı için arkadakilere göre FIA burada biraz toleranslı davranmış ki bir sıkıntı vardı Mercedes'in zaten. Araç sıkıntılı olduğu için de burada biraz tolere edilmiş ve kendisi ceza almamıştı. Onun dışında çok iyi bir yarış koştu. İnanılmaz bir yarış yaptı. Takım arkadaşına geçebilirsek Antonelli inanılmaz bir sıralama seansı geçirdi bence. Kendisi adına çok iyi bir sıralama seansıydı.
Okay, we're approaching the pit window.
Yarışta Verstappen'i avladığını gördük.
You're going to be on soft.
Çok iyi mücadele ettiler Verstappen'le beraber. İyi yükseliyordu aslında. Yarışta da çok iyi gidiyordu. Ama özellikle Mercedes'in ona yaptığı ikinci pitlerde bence yanlış zamanlamada geldi pit. Ve aynı şekilde kalabalık bir grubun ortasında çıktı ve kalabalığın ortasında kalınca belki biraz hararet yaptı. Lastikleri fazla ısındı, lastikleri fazla kullandı. Ve güvenlik aracına kadarki periyotta da ön gruptan biraz kopmuş oldu. O da onun yarışını çok olumsuz etkiledi ve Mercedes burada bir kez daha Antonelli pit'e aldı. Hani bir daha yumuşak lastik verelim dediler. Onu da yapınca kendisi biraz daha gerilerden yükselip en azından puan potasına kadar çıkabilirdi belki ama çok fazla mücadele olan bir grup vardı artık yarışın son stintinde. O da anca 11. sıraya kadar çıkabildiğini gördük. Ve McLaren'lere geleceğim. Oradan da Haas'ları övüp burayı bitireceğiz arkadaşlar. McLaren'lerde Piastri dediğim gibi sıralama seansında her şeyi yaptı. Yarışta zaten dediğim gibi ilk pitlere kadar kendi farkını açtı, korudu. Belki de hiç görmedik yani Piastri çok az görmüş olabiliriz belki yarış boyunca.
Okay, we want you to pit this lap, so push now, push.
Kendisi sezon başından beri ilk defa daha doğrusu ilk defa birden fazla galibiyet alan isim oldu. 2 galibiyet ulaştı. 2 kere polden başladı, bir kere yarış kazandı kendisi. Kendisi için iyi psikolojik üstünlüğü şu an için almış gibi gözüküyor. Norris'in rahat olmadığını görüyoruz ki Norris sıralama seansında hiç rahat değildi. Kendisinin de mi yoksa araçta mı problem olduğunu bilmediğini söylüyordu Norris. Özgüvensiz açıklamalarda bulunmuştu burada. Kendini çok eleştirdi. Yarışta çok iyi bir start aldı aslında. Bence kendisi de beklemiyordu bu kadar iyi bir start almayı. 3. sıraya kadar yükseldi. Ondan sonra Russell'ın peşine takıldı. Pitlere kadar devam ettiler bu şekilde. Ondan sonra Norris'in özellikle 5 saniyelik zaman cezası aldığını gördük. Çünkü grid çizgisinde yarış başlangıcında ön lastikleri sarı çizgilerin önüne geçmişti.
Okay, let's go now. Come on.
Verstappen de bunu hemen bildirdi hakemlere ve kendisinin ceza aldığını gördük.
Perfect job from you and your crew there, mate. We're delighted with that.
Aslında 3. sıraya çıktıktan sonra 5 saniye ceza almasaydı büyük ihtimal Russell'ı geçebilirdi yarışın devamında ama yine aslında fırsat geldi.
That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
Güvenlik aracından sonra yine fırsat geldi kendisine.
Ama kendisi belki de yarışın sonunda artık doğru yerlerde doğru atakları yapamadı. DRS'yi ve belki de bataryayı doğru yerlerde kullanamadığını gördük. Russell sorunlar ile beraber çok iyi savunma yaptı ve kendisi belki de alması gereken ikinciliği alamadı. Çünkü bu araçla yapmanız gereken, böyle domine ettiğiniz pistlerde yapmanız gereken en kötü şey ikinci olmak olması lazım benim gözümde.
Okay, you're in the top 10.
O yüzden Norris'e eksi yazan bir hafta sonuydu. Puan farkı da 4'e indi iki McLaren pilotu arasında. Haas'lara geçiyorum.
Esteban is in his slot now.
Kendileri biri 20. biri 14. sıradan başladı. Bearman'ın sıralama sırasında hata yaptığını gördük burada. Kendisi çok zorlandı ve 20. sırada olarak elendi ve son sıradan başladığı yarış güvenlik aracının da yardımıyla beraber 10. sırada tamamladığını gördük. Çaylak Haas pilotunun gerçekten spektaküler işler koymaya devam ediyor. Ollie Bearman aynısını Çin'de de yapmıştı. Kendisinin harika yükselişleri vardı yarışın ikinci kısmında. Aynı şekilde Ocon 14. sırada başladı. Verstappen'i çok uzun süre derece arkasında tuttu. Verstappen kendisini geçemedi. Ve burada Haas'ın özellikle yaptığı stratejilerden de bahsetmek lazım. Ocon özellikle çok erken piti alıp risk aldılar ve bunun çalıştığını, meyvesini de aldılar. Onu da söyleyelim. Yine aynı şekilde güvenlik aracı da onlara yardım etti ve kabus gibi geçen sıralama seanslarının ardından iki araç birden puan almayı başardı Haas. Gerçekten iyiydi. Williams'ın bunu bulamadı. Hızları yoktu. Sainz zaten sonlara temas edip kendisi yarışçı kaldı. Aston Martin'in hiç hızı yoktu. Aynı şekilde Kick Sauber'in de hiç hızının olmadığını söyleyelim. Ricciardo da benim beklediğimden daha yavaştı. Isack Hadjar da ortada kayboldu. Lawson da aynı şekilde ceza aldı. Kendisi için unutulması gereken bir hafta sonuydu ve yavaş yavaş Cidde'ye doğru geçelim. Cidde'deki tahminlerim hakkında sizlere biraz bilgi vermek istiyorum. İki antrenman seansına baktım. Yani McLaren'ler açık ara favori gözüküyor ama o kadar Bahreyn'de kadar büyük farkla lider olacaklarını düşünmüyorum. Çünkü burası lastiklerin çok aşınlı bir pist değil. Özellikle daha yumuşak lastikleri getirdi Pirelli bu hafta sonu burada farklı stratejileri görelim diye geçen senelere göre normalde C2, C3 ve C4 geliyordu. İlk defa C3, C4 ve C5'i getirdi buraya Pirelli. O yüzden yani McLaren'in önde olduğunu ama arkalarında aynı şekilde Mercedes'in, Russell'ın yine yakın olabileceğini düşünüyorum.
Good job. That was the fastest lap of the race so far. Gap to your teammate behind, 11.1 seconds.
Verstappen, Red Bull geçen hafta göre daha iyi zaten ama hala memnun değil Verstappen araçtan. O yüzden yani temkinli yaklaşmakta fayda var ama tabii Verstappen belli olmuyor neler yapacağı. Yani Red Bull'a uyan bir pist aslında ciddi. İki tane ağır frenlemesi var ve onun dışında hızlı yön değişimlerinin olduğu bir pist ciddi. Araç dengesini bulabilirse, Red Bull o tatlı noktayı yakalayabilirse Verstappen yine Japonya'daki gibi spektaküler bir tur atabilir bence. Onun dışında Ferrari, Leclerc'in iyi olduğu gözüküyor. Leclerc ayarlardan memnun olduğunu, hani fark biraz fazlaydı ikinci antrenman seansında ama kendisi bunun çok önemli olmadığını, ayarlardan memnun olduğunu söyledi. Yakınız dedi McLaren'lere. Hamilton tek turda yani gitmem gereken, bulmam gereken noktalar var. Hani araç hissiyatıyla alakalı sıkıntılar yaşıyor Hamilton tek turda. Yine kendisinin ön sıralardan uzak kalacağını görebiliriz belki sıralama seanslarında. Yarışa geçecek olursak, yani yarışta McLaren'in temposu büyük ihtimalle daha iyi olacaktır.
Ama özellikle ön grupta aynı şekilde Mercedes'ten Russell, Verstappen ve Leclerc'in McLaren'e yakın takipte olacağını, hatta sürpriz bir şekilde yine sıralama seanslarında aralarına girenler olabilirse bir DRS treni oluşabilir.
We're increasing our gap on the car behind by about a second a lap.
Çünkü burada biliyorsunuz 3 tane DRS düzlüğü var. Kirli hava çok fazla etkilemiyor burada araçları. Uzun kıvrımlar olduğu için araçlar çok fazla kirli havaya maruz kalmıyorlar ve yakın takip nispeten daha kolay. Yani geçiş zor çünkü DRS mesafeleri biraz kısaldı ama yakın takibin de nispeten en azından diğer pistlere göre daha kolay olacağını düşünüyorum burada. Yani yine DRS treni görebiliriz. Hani DRS treni içinde geçiş olur mu onu bilmiyorum. Çünkü geçiş her zaman için zor biliyorsunuz, ne olursa olsun. Özellikle McLaren'i geçebilmek zor. Ki McLaren'lerin de kirli havada kaldıklarında zorlandıklarını görebiliyoruz. Yani burada bol bol geçiş görebiliriz ön tarafta. DRS treni olmadığı müddetçe, ama tren içerisinde geçiş yapmak kolay olmayabilir. Lastiklerin nasıl davranacağını takımlar daha bilmiyor. İlk defa buraya C3, C4 ve C5 geldi. O yüzden neler olacak ben de merak ediyorum ama McLaren'leri yine bir tık önde görüyorum. Hatta Norris biraz daha iyi gözüküyor bu hafta sonu şimdiye kadar. Bakalım Piastri sıralama seanslarına cevap verebilecek mi? Evet arkadaşlar, ben söyleyeceğim her şeyi söyledim ve şu anda görüyorsunuz biz de son sıradan başladığımız Cidde Grand Prix'sinde şu anda ikinci sıradayız ve Max Verstappen'i yakından takip ediyoruz. İnanılmaz geçişler yaptık bazı yerlerde. Double overtake'ler yaptık. Bir tanesini zaten dış kameradan gösterdim. <clears throat> Bir tanesinde de yine iyi bir şekilde Haas, Mercedes ve yanlış hatırlamıyorsam Williams'dan bir tanesi üçlü, hani tam üçlü değildi ama yakındı birazcık, öyle bir geçiş vardı. Orası da iyiydi bence, güzel geçişlerden bir tanesiydi. Aynı şekilde şimdi de Verstappen'le artık son tura girerken Verstappen'i geçiyoruz ve bakalım son tur savunma yapabilmeyi başarabilecek miyiz Max Verstappen'e karşı?
Okay, you've just started the final lap of the race.
Lastiklerimiz hemen hemen aynı aşınma derecesine sahip. Verstappen'le aynı tur pitledik. Biz daha iyi tempo ile geldik. Şu an kendisinin önündeyiz. Smoke'a 5 saniye kadar farkla bizi takip ediyor Max Verstappen. Alpine'de son sıradan başlamıştık Cidde'de. Şu anda ilk sektörü lider dönmeyi başardık son turda. Bakalım yerimizi kalan iki DRS düzünde koruyabilecek miyiz Max Verstappen'e karşı? Şimdi Smoke'a 5 saniye ERS'yi de kullanıyoruz Max Verstappen'e karşı. Kendisi de arkadan bizi takip ediyor gördüğünüz üzere. Şimdi son DRS'ye ERS'yi de biriktirerek geldik. 175'lik bir ERS'miz var. Bakalım yeterli olacak mı Max Verstappen'e savunma yapmak için? Şimdi cami virajını geride bırakıyoruz ve çeyrek saniyelik farkla beraber son viraja doğru ilerliyoruz. ERS'yi kullanıyoruz Max Verstappen'e karşı. Düzlük hızımız gayet iyi. Şimdi frenlemeye doğru gelinirken tahminimce Verstappen'in de ERS'si bitti bu arada burada. O yüzden çok fazla yaklaşamadı bize ve rahat bir şekilde son virajı önde dönüp ERS'yi de açıyoruz ve Cidde Grand Prix'sini son sıradan Pierre Gasly ile Alpine'le beraber başlayıp kazanmayı başarıyoruz arkadaşlar. Evet, burada da yarışın sonunu anlatmış olduk. Uzun bir süre sonra.
Yarışın bir bölümünü anlatmış oldum. Geçen ya arada sırada böyle şey yapıyorum ama burada hani geçişler güzeldi. Çok fazla böyle benim araya girmeme gerek yoktu. Gördünüz yani iki tane güzel geçiş var bence benim gözümde. Dediğim gibi iki tane, bir double overtake var bir tane. Dış kameradan gösterdiğim.
And it's victory, and what a victory for Pierre Gasly.
Bir de Mercedes ve Haas <clears throat> Mercedes, Haas ve Red Bull özel düzeltiyorum.
They had to be decisive with their overtaking today as they worked their way through the field.
Evet, Perez vardı galiba orada. O geçiş iyiydi bence arkadaşlar. Diğer türlü videolarımız normal yarış anlatımları devam edecek.
And those kind of race victories are so enjoyable because it's not just like winning from the front.
Hani bu farklı bir içerik biliyorsunuz zaten. Yine de
They really had to work for it today.
bir sürpriz videomuz olacak. 10 hafta içi yayınlayacağım büyük ihtimal. O çok ekstra oldu. Hani videosu kalmamış olacaksınız yani, onu söyleyeyim. Farklı bir içerik yapana kadar videosu kalmamış olacaksınız arkadaşlar. Evet, Cidda'yı değerlendirdik.
Well, that was certainly an exciting weekend of Formula One.
Geçen Bahreyn yarışına bakmış olduk ve Last to First'ımızı tamamlamış olduk arkadaşlar.
Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon.
Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi 1000 abone olmaya çalışıyoruz. 1000 abone olursak belki iyi içerik üreticilerine katılabiliriz arkadaşlar. F1 25 ile alakalı videolardan haberdar olmak için de yine aynı şekilde takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula 1 ile kalın. Bay bay.